Merhaba, uzun zamandan sonra ben büyüdüm ama yine malım. Bugün ne yapıyoruz? P U B G Mobile oynuyoruz. Açılmasını bekliyoruz. Dediğim gibi yine malım. Batu Egemen Joko Joko Çaka Çaka Joko Joko Çaka Çaka Joko Joko. Şurada yüklenmiyor ya. Başlıyor. Ah, başlayınca açarım neler. Başlıyor. Beklerken bunu çizeyim. Uzay mekiği çizeyim bir tane de. Takip et. Takip et. Tamam. Bir tane uzay mekiği çizeyim. Çizdim şöyle uzay mekiğimiz şurada. Bu da canavarımız. Bu ne bilmiyorum. Ya abi astımım var diyorum. Neden üstüme geliyorsunuz ya? Sıkmayın şu parfümleri. Allah beni bu koynuna yar. Başlıyoruz pro baba. Takipten çıkarsam bunlar önce düşer. Orus. Hop ben de çıktım. Ananı bacını. Uy. Hah, yat aşağı. Ha, burada bir şey yokmuş anam. Abi ya bu telefonu satsam diye düşünüyorum ama kim alacak amına? İnemiyorum lan aşağı. Allah be. Ha, şu oda var la burada. Onu. Alak ne olur ne olmaz. İki tane ev var zaten amına.
Buna bir yaratık girmiştir ama belki şey de üst katlarına bakıyorum. Ha bakmam buraya girmemiş. Ha gerizekalı girmemiş. Ha görmemiş. Ya ben böyle oyunlarda çok konuşmayı sevmiyorum biliyorsunuz zaten. Bilmeyenler varsa da onların amına. Bunu da almamış, bu ne bilmiyorum. Daha dürbün gelmemiş. Arkadaşlar neredeler ya bunlar? Mermi varmış, mermi. Dur sesini aç. Çatışma var. Nerede mermi? Mermi sikeyim, ben kaçıyorum. Hop çıktım. Ananı. Hop. Zınk. Balkonda varmış. Ona. Abicim kendimi şöyle çekmem lazım bir dakika. Oğlum yüzüme nur in. Ananı sikeyim araba. Sal. Allah aşkına sal. Ben gördüm ben gördüm o evladı. Sürersen ebediğini sikerim. Tekerleğini patlatacaktım. Hop benim değil mi? Uy dürbünü kes. Şurada da var. Motora gitsene, ben ön kaldırdım motorda. Uy arkadaşımız. Arkadaşlar. Ya amına. Arkadaşlar bu oyuncular engelli galiba. Öldü amına kodum, nereye gidiyorsun? Dur dur oruz. Bak şuraya uzatayım ayağımı. Dönen sandalyede oturamam yani. Sandalye işte. Bildiğin şöyle. Ha. Oradaki insan mı? Kardeşim niye orada durdun? Ben, ben bilerdim bunu bırakırdım mal gibi durduğu için. Ha dur burada otistik kardeşim de. Ulu ortaya koyalım arabaya aynen. Aman koyayım. Gel lan şuraya. Şş. Hı.
Zınk. Gördün mü bakkalı? Siktir git arabadan, tamam mı? Ben şuradakileri almaya gidiyorum. Dört kişilik araba vardı. Ha, şurada indireyim seni. Hadi in in in. Hadi in hop. Geri zekalı. Bırak. Bırakma beni. O, o evladı bırakma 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 bırakma. Onun siktimin evladı. Orospu evladı. Hem benim de arabam var. Keşke full hızlı gitseydim ya. Ben birinin yanına gidiyorum. Bas. Bundan önce gitmeliyim. Yaklaştım o kahpe. Görünüyor. Vallahi görünüyor. Zınk gördün. Ha. Bas.
Marked a location. Marked a location.
Ha, kilim var benim de. Kaç? İki kilim mi? Hop enayi. Bir nerede bir? Bir gel, bir gel, bir gel. O şey. Hangimiz? Gel lan. Kardeşim binsene amına. Binmeyeceğim şimdi o çevre. Sikerim arabanı dur ya. Nerede arabanı? Ha gördüm.
Siktir git şimdi. Gel gel. Senin yüzünden ben ölürsem sikerim seni ama. Ah. <laughs> Hop. Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Zınk yat yere. Ya ananı. Kalk kalk kalk.
Thank you.
Nerede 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 nerede? Çok çok çok. Hı. Nerede arkadaşlar, görüyor musunuz siz? İki mermim kaldı.
Marked a location.
Arkadaşlar benim cephaneye ihtiyacım var. Var mı burada? Tam versenize bunların hepsini bana. Şu keleşe de alayım. Bomba odasını da alayım.
I got supplies.
Hop ananı. <clears throat> Nerede kanka bunlar? Hep beraber bu arada. Bunda var mı? Aga bende hiç dürbün yok mu ya? O kadar şeyimiz var, bir dürbünümüz yok. Sizin de amına koymayan Berat derler. Hop zınk. Uy.
Hop zı. Abi çok büyük çatışma. Ağaç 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 yok, ağaç yok ama bir tek şu var. Aman kutu. Tamam ya, öldü zaten. Birin. Dürbünü al, tamam. Tamam, bunu da al. Bunu da al. Bu ikisini al. Bunu da alalım. Bakayım nasıl bir dürbün. Bunu buna takacağız. Dur. İptal.
I got supplies.
Tamam. Oldu şimdi. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Tamam, orası temiz. Atla hop. Ben biri bırakmam ya. Bir beni bırakırsa sikerim bunu. Ha ben amına aldım mı? Almışım.
Tamam, şimdi onlarda da tamam. Şimdi kill bulmaya gidelim. Abi ben o kadar kişi sıktım. Birinin de kafasına geldi tak. Ne lan? Jalapeno. Aşkın olayım. Bu, bu arada video uzun olacak. Kimse bana demeyin. Demeyin yani. Kanka buna bin, buna bin, buna bin, buna bin, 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 bin. Ah bindim. <laughs> Git lan şuradaki arabaya al git. O piçlik yaptı. İndi birinin yanına gitti. O yüzden ben onu böyle piçlik yaptım. Küfür et. Oyun lan bu. Hadi motosikleti alalım. Yok bunu alalım. Bunu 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 bunu. Dur burada dur burada dur. Ha, bindim. <laughs> Dur yanlış yere döndüm ya. Yine yine dönüp dönüp aynı. Ananı sikeyim. Şurada adam var. Ananı. Yardım edin yardım edin. Hadi biz gel gel gel. Şurada şurada. İki. İki hadi. İki hadi.
Thank you.
Thank you. Yalarım seni. Kanka şunun yanına gidelim.
Ellere gidelim de şöyle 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 gidelim. Den den den. Sikerim, alan daralıyor lan. İki bak. Kendi yolunda, herkes yolunda diyor. Bir gel yoksa ben gidiyorum. Bir. Hop zınk. Bu orospu. Beni dönüp bir şey yapmadı hiç. Woo! Bir kalan orada oç. Sen yap boş ver. Gel sen de yanımıza gel yanımıza. Bir gel bir. Gelsene amına. Karla bir.
Get in the car.
Hadi sikeceğim ya. Düşman yok ama boşluğa sıkıyor. Kardeşim binsene. Ha? Şimdi gidelim kardeşimize alak. Çıkabilir mi la bu araba? Hop zınk çıktı gel. Şşt. Hop zınk. Gel. Hadi bin. Amına koyayım, gidelim şuraya.
Anam. Ben hiç bakamadım. Uf. Ananın amına koyayım. Obzınk. Geri zekalı indi. Gel. Oç evladı. Oç evladı. Oç evladı. Oç evladı. Abi neden onları takip ediyorsun diyorsun? E oynayayım. Senin önünü kırıp sen arkana atlayacağım. Karşım bunlar arabadan atlayınca ölmüyor. Hop zınk. Sen de dur, sen de dur, sen de dur. Dur lan. Hangisi?
I got supplies.
Hangisi? Ne bileyim. Şimdi, şimdi ne bileyim. Hop bunu mu? Hop bak bunu. Hem motorunu al. Motorunu size alacağım mı?
I got the base. Hadi amına koyayım. Alanda he? O yüzden buradaymışız. Ben de buraya bakıyorum. Ne oluyor lan? Oha, drop düştü. Ben mal gibi drop'a gidenlerden olmayacağım ama olacağım galiba. Drop düştü. Gitme gitme. Bizim yaptığımız tuzağı yapıyorlar işte. Al gel, al gel, al gel. Al gel hadi hadi hadi. Alın gelin, alın gelin, alın gelin. Ben arabaları ortaya taşıyorum. Bu ne? Böyle bir drop mu varmış amına? Sen de gelsin bu iki kişilik. <laughs> Bir sen de piçsin. Of değilsin sen de. Kardeşim nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz lan? Aa, gördüm sandım amına biz. Niye en uçta oturuyoruz? Orta şura işte. Bam. Çat. Hala yanıyor. Bu daha çok yanar. Hatta şuradakine kimse almadı. Ana koyayım başka arabası gideceğim de. Tekno var, tekno.
Yürüyeceğim şu. Kardeşim denize gidiyoruz. Oyundan mı çıktı bu acaba? Fazla bonbon var zaten. Bir tanesini yollayayım şunu amına. Kendine gelsin. Kardeşim ben siktirip gidiyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bu videomuz bu kadar. Umarım beğendiyseniz.
Victory belongs to us.
Beğendiyseniz aşağıdan like olmayı unutmayın. Bay bay.